İstem Koleji 4B sınıf olarak karşınızdayız. 23 Nisan 1920'de açılan meclisimizin bu yıl tam 100. yılındayız. Aslında meclisin açılması Cumhuriyet yönetimine atılan en önemli adımdır. Meclisin açılması egemenliğin artık halka geçeceğinin ilk önemli işareti ve meşalesidir. Daha sonra Cumhuriyet ilan edilecek ve bu önemli özel gün yarınımız, geleceğimiz olan Türk çocuklarına bayram olarak armağan edilecektir. Biz de evde de olsa İstem Koleji 4B sınıfı olarak canla, başla bu önemli ve güzel günü kutlamak istedik. Mürvet Lokmacı'nın yetiştirdiği çocukları bu yolda olduklarını ve bu yolda ilerlemenin ne kadar önemli olduğunu anlatmaya çalıştılar. Hepsini kutluyorum. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm Türk çocuklarına ve şimdilerde içimize aldığımız dünya çocuklarına kutlu olsun. Unutmayalım, egemenlik verilmez, alınır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bize bu güzel günleri armağan eden Mustafa Kemal Atatürk'e binlerce teşekkür ediyoruz. Atam izindeyiz diyoruz. Şimdi çocuklarımın sizler için hazırladığı videoları izleyelim. Bir nebze de olsa bayrama olan katkılarımızı hep birlikte görelim.
Bu yıl meclisimizin kuruluşunun 100. yıl dönümü. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Arkadaşlar, 23 Nisan Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Bu sene 100. yılını kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun. Güzel günler ve aydınlık günler bizi bekliyor. Yaşasın Cumhuriyet.
Kurtuluş resmi 23 Nisan'da açıldı. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
Çatma, kurban olayım çehremin ey nazlı hilal, kahraman ırkıma bir gün, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal, hakkıdır hakka tapan milletin istiklal. Kendi kendimize egemen olmayı öğreten yönetim en iyi yönetimdir. Yaşasın Türkiye!
Yaşasın Türkiye!
Merhaba, ben Efe Bülbül. Hepimizin 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız kutlu olsun. Ve en önemlisi bu bayramı bize armağan eden Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşlarına sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Atam huzurla dolsun. Biz Türk genciyiz.
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın 100. yılı kutlu olsun.
Mustafa Kemal Atatürk'ün tüm dünya çocuklarına armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı tüm dünya çocuklarına kutlu olsun.
Bugün Atatürk'ten bir armağan, yoksa tutsak olurdu bir günah. Bugün 23 Nisan, hep neşeyle doluyor insan. 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı kutlu olsun.
Değerli büyüklerim ve sevgili arkadaşlarım, Atatürk'ün bize armağan ettiği 23 Nisan bayramımız hepimizin kutlu olsun.
Hadi gelin arkadaşlar, 23 Nisan günü saat 9'da bayraklarımızla beraber İstiklal Marşı'nı söyleyerek 23 Nisan'ı kutlayalım. Yaşasın 23 Nisan!
23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı saat 21'de 100. yıl dönümünü hep beraber kutlayalım.
23 Nisan çocukların bayramı. 23 Nisan çocukların bayramı. Ama bir virüs yüzünden çocuklar evde kalmalı. Ama bir virüs yüzünden çocuklar evde kalmalı. Evde Bayram, evde bayram, çocukların bayramı 23 Nisan, evde bayram, evde bayram, çocukların bayramı 23 Nisan. Nı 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 nı. Balkonlarımız çocuklarla dolacak, coşkularımız 10 kat daha artacak, bayraklarımız dalgalanacak, egemenliğimizi kutlayacağız. Evde bayram, evde bayram, çocukların bayramı 23 Nisan. Evde bayram, evde bayram, çocukların bayramı 23 Nisan. Evde bayram, evde bayram, çocukların bayramı 23 Nisan.